İstenilen balık popülasyonunu bulamadık. Ee, büyük endüstriyel balıkçı tekneleri Marmara'da hamsi popülasyonunun çok olduğunu, bütün teknelerin oraya kaydığını gördük. Şimdi biz havaların, denizlerin normal ısı, ısı derecesine çıkmasını bekliyoruz. Dip ve üst sıcaklıklar çok farklı olduğu için balık kendini, buradaki balık kendini kuyulara çekmiş durumda. Şu anda bütün tekneler, büyük endüstriyel balıkçılık yapan teknelerin hepsi Marmara, Boğaz tarafına kaydılar. Ama umudumuz Eylül on beşten sonra burada da bu balık popülasyonunu göreceğiz.
Şu an Karadeniz'de balık sınırlı mı?
Sınırlı. Şu anda balık var. Balık şu anda kuyularda. Çünkü denizin dibi altı derece ile yedi derece soğuk. Üst su ise yirmi dereceyi buluyor, yirmi beş dereceyi zaman zaman buluyor. E bu, bu, bu bir dengesizlik oluyor. Balık kendini başka kuyulara çekti. Sonradan on beşinden sonra düzene girdikten sonra denizin bir ısım ısı şeyi, o zaman daha çok balık olacaktır. Kıyı, kıyı balıkçılarımız şu anda salyangozculuk yapıyor balık çıkıncaya kadar. Geçimini onunla sağlıyorlar.
Bu sene biraz balıktan bahsetmek. Sene geçen seneye göre artacak mı?